Öncelikli olarak yasal uyarıyı yapmak istiyorum. Burada yer alan bilgiler ve yorumlar yatırım tavsiyesi amacıyla yapılmamaktadır. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar tamamen kişisel görüşlerime dayanmakta olup herhangi bir yatırım aracının alım satım önerisi ya da getiri vaadi olarak yorumlanmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan bu içerik genel anlamda bilgi vermeyi amaçlamaktadır. Bu yayında yer alan çeşitli bilgi ve görüşlere dayanarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan tarafım sorumlu tutulamaz. Yayınlarım tamamen bilgi amaçlıdır ve asla yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemelidir. Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum. Endeksin gün içi genel yorumu ve haftalık genel gidişatı ile ilgili genel değerlendirme yapmaya çalışalım. Dünkü yapmış olduğumuz video analizinden sonra endekste yatay aşağı yönlü hareketlerin devam ettiği görülüyor. Saatlik grafiği açtım ve formasyonun bakın şuna benzer bir yapının oluştuğu görülüyor. Şimdi bundan sonraki süreçte ikili tepe yapıp bu şekilde benzer bir hareket mi söz konusu olacak? Yani yapı şuna benzer bir elmas yapısı mı olacak? Şöyle bir yapı mı söz konusu olacak? Yoksa ikili tepe yapıp trendlerinden destek bulup yukarı yönlü bir hamleyle direncini mi kıracak? Onu yüz yirmi bin noktasının geçilmesiyle mümkün olabileceğini ifade edelim. Yani şu yapı şayet yukarı kırılacak olursa o zaman yeni zirve noktaları hedeflenecektir diyebiliriz. Ama şu anki haliyle endeksin daha çok bir onay alma süreci içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Ve bir güç kaybı, momentum kaybı ve bir yatayda sarma durumu söz konusu diye yorum yapılabilir. Ama endeksin şu, şu anki haliyle bir yatay ve zayıflama emaresi olsa da bir bozulma henüz yok. Bir bozulmadan söz etmemiz mümkün değil. Genel anlamda endeksin bakın günlük grafiğini incelediğimizde şu şekilde bir yatay bant içerisinde hareket ettiği görülüyor. Yani bu Ağustos aylarının girişi ve Ağustos ayı genelde borsalar açısından çok parlak aylar olmaz. Negatif olmasa bile yatay bantta hareket eden aylar olur.
Ağustos ayı bu açıdan e, traderları, borsa yatırımcılarının e, tetikte olduğu bir ay olmuştur her zaman için. Bu açıdan önümüzdeki işte bir iki haftalık süreçten sonra gelecek olan Ağustos ayı içerisinde borsalarda yeni zirveler görmekten ziyade yatay yönlü işlemlerin olacağı haftaları beklemek daha sağlıklı, daha mümkün olabilir. Şayet güçlü bir alım gelecek olursa tekrar şu trend dip üstüne deyip yeni bir zirve denemesi yapabilir diye yorumlamak mümkün. Günlüklerde bakın şuna benzer bir yapı, ikili tepe. Direnç noktası ise artık yüz yirmi bin noktası, yüz yirmi bir noktası çok güçlü direnç olarak karşımıza çıkıyor. Yani süper trendde saatlikte gördüğümüz, hemen açalım tekrar rakam verelim. yüz on dokuz bin sekiz yüz noktası veya şuradaki trendi esas alacak olursak yüz yirmi noktasının geçilmesi şartı aranmalı. O durumda endeksin tekrar hızlanarak yükselişine devam edeceği yorumu yapılabilir. Ama bu anki, şu anki haliyle endekste bakın hep onay var. Onay durumu söz konusu. Biraz risk barındırıyor, onu söyleyeyim. Yani temkinli olmakta fayda var. Endeksin dün de yapmış olduğum analizde bakın hiçbir şey değişmedi. Şu bantta tekrar devam ediyor. Sabahki açılışta da yine şu trend desteği, bakın oraya bir trend desteği atsam herhalde daha sağlıklı olacak ki böylece sizlerin de görmeniz açısından faydalı olur diye düşünüyorum. Çünkü tekrar ihtiyaç hasıl oldu o destek atmaya. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Evet, yani genelde bakın o trend desteğinden dönüyor. Hareketi genelde o şekilde çizmek mümkün oldu. Şöyle yapsam belki daha açısı daha düzgün olur. Evet, paralel çizmek gerekiyor çünkü. Böylece de bir eğitim çalışmasını trendlerin nasıl atılacağıyla alakalı. Bakın dönüş yerleri yine trendler açısından önemli. Dün ben bunu kalemle elimle çizmiştim. Şimdi de bakın trend desteğini çizgisini attığımız zaman nereden döndüğü görülüyor. Yani endeksin şuradaki yatay kanalda şu formasyonu tamamlamaya yönelik e, hamle yaptığını, yaklaşık yapacağını e, şuradaki düşüşten itibaren e, aktardım, söyledim. Şuradan itibaren hatta şu düşüşü gördükten sonra şuradakine benzer bir yapıyla karşılaşacağımızı ifade ettim ki o yapı karşımıza çıktı. Bundan sonraki süreçte çok dikkatli izlemek lazım. Yani güçlü alımlarla şu bölgenin kırılması halinde güçlü bir atak yukarıya gelecektir. Ama önümüzdeki ayların dediğim gibi Ağustos ayı olması borsacıları biraz daha temkinli olmaya itiyor. Yurt dışında da negatif haberler gelip gelmeyeceğini iyi, dikkatli incelemek lazım.
Oradaki haberlerin durumuna bağlı olarak da bizim borsamız hareketine devam edecektir. Yani orada negatif tabloların görülecek olması bizim piyasamızı da olumsuz etkileyebilir bu anlamda. Bunu tekrar belirteyim. Çünkü şu formasyon tamamlanıyor. Dün de ifade ettim. Formasyon tamamlanıyor. Yani çok fazla zamanı kalmadı. Önümüzdeki bir iki hafta içerisinde, yani Ağustos ayında bu formasyonun artık yukarı mı aşağı mı karar verecek. İkili tepe mi yoksa burayı kırıp bir üçgen formasyonu mu yapacak? Bunun neticesini görmüş olacağız. Bugün haftanın son günü olması itibariyle haftalık kapanışı görmüş olacağız ki haftalık kapanış bu haliyle oldukça zayıf görünüyor. Şuradaki pin denenmedi. Deneneceğini tahmin ediyorum. Buradaki haftalık bazdaki pin bir şekilde haftalık anlamda, çünkü haftalık pin bu veya işte fitil diyelim. Burası bir şekilde denenecektir. Denenmesi için de belli bir süre sonra endeksin aşağı yönlü hareketlerinin en azından şu bölgeye doğru hareketlerini, belki yüz on bine doğru gitmediği bölgeye doğru hareketlerinin görülme ihtimalinin olduğunu tekrar, evet, bu video kesildi, buradan devam edeyim. Haftalık bazdaki şu bölgenin bir şekilde denenme ihtimalinin olduğunu belirteyim ama henüz negatif dediğimiz gibi bir tablo yok. Sadece yatay bantta bir hareket var. Yatay e, tabi oyunculuğu bilmiyorsa bir yatırımcı yatay bantta çok fazla çarpılma, sürekli stop olma hamleleriyle karşılaşabiliyor. O yüzden daha esnek bir stop politikası belirlenebilir. Hangi yön olursa olsun, kısa yönlü ya da uzun yönlü fark etmez. Ya da hisse senedi yatırımcısı için biraz daha derin, yani yüzde ikiler yerine yüzde beşlik belki bir zarar kes seviyesi belki bir ihtimal belirlenebilir. Yatırım tavsiyesi olmadan aktaracağım. Hisse senedi için söylüyorum. Kaldıraçlı sistemler için tabii yüzde iki bile çok büyük bir oran. yüzde iki kaldıracın oranına göre yüzde yirmiye kadar, belki daha yüksek oranlara kadar denk gelebiliyor. Evet, yani genel anlamda söyleyeceğimiz yatay bantta şu oluşumun devam ettiği ikili tepe pozisyonunda şu anda durumun olduğu, yukarıların kırılıp kırılmayacağını dikkatlice izlenmesi, kırılamaması durumunda ki bakın iki kere denedi, bir kez daha aslında bir atak yapması lazım. Eğer kıramazsa bu sefer güç kaybına uğrayacağını aktarmak isterim. Şimdi yurt dışına bir göz atalım. S and P'de durum ne? S and P'de üç bin iki yüz otuzun altının riskli olduğunu ifade etmiştim. Bakın haftalık bazda desteğine geldi. Çok zayıf. Yani hakikaten çok zayıf göründü şu anda gözüme. Şu kısmın kırılması halinde geçenki formasyona dikkat etmiştim. Bir kama formasyonu vardı diye. Ve o tablo hiç hoşumuza gitmeyen bir tablo diye belirtmiştim. Çok derin bir düzeltmeye işaret eder demiştim. Yani şuranın kırılmaması gerekir haftalık bazda. Yeni ataklar yapması lazım. Aksi takdirde tablo negatifleşiyor diye belirteyim. Muhakkak aralarda destek olacaktır. Yani bir şelale de hemen beklememek lazım. Onu da belirteyim. Günlük tabloya baktığımda Yani günlükte yine kırmızıda desteğinden tutunmuş. E, Bollinger Band'ının orta noktasına doğru hamle yapıyor. Dün de zaten ifade etmiştik. Zayıf görüntü devam ediyor. Şimdi burada bir atak daha yapacaktır. Eğer burada yeterince güç toplayıp yukarı alabilirse yeni zirve deneme ihtimali var. Ama e, tekrar şu alanın içerisine girdiğini hatırlatayım. Yani benim düşüncemin ne olduğunu biliyorsunuz. Eğer ki şu bölgeyi kıracak olursa bu alanı e, ihlal olarak değerlendirip aşırı bir fiyatlama ve bir tuzak olarak bakmak gerektiğini ifade edeyim. E, çünkü tekrar bakın bu sefer de long yönlü işlemleri stop ettiler. üç bin iki yüz otuzda birinci stop. üç bin iki yüzün kırılması halinde ise e, satışların özellikle şu noktanın üç bin yüz seksenin kırılması halinde satışların sertleşeceğini ifade edeyim. Dışarıdan ses geliyor. Videoyu daha fazla uzun tutmayayım. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Hafta sonu vaktimiz olursa analizlerimize devam eder. Daha detaylı analiz yapmaya çalışırız. Herkese tekrar iyi hafta sonları ve bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.
Show me the meaning of being lonely.